Biz 4 nesildir bu işi yapıyoruz. Benim kardeşlerimle beraber biz 4. nesil. Babam, babamın babası ve benim babamın dedesi bu işi severek yapmışlar. Biz de severek yapıyoruz. Oradan ekmek kesin çocuklar. Bir parça kuş kuyruğu ver. Babamın dedesi bu işe 1891 yılında başlamış. Babamın babası meclise kebaplar göndererek bir üst noktaya taşımış. Hedefimiz şu, en iyi eti üreteceğiz öncelikle. Bizim kalitemizin sırrı kaliteli yetiştirdiğimiz hayvanlardan ve sanatla bu işi yapmamızdan geçiyor. Doğan abi bugünkü satılacak etin rengine bak. İyi bir köftenin içerisinde ne olması lazım? Bence sadece et ve tuz kafi. İstanbul'a gerçek eti öğretmeye geldik. Bizim bu işi sır olarak yaptığımız, işte imalathane dediğimiz bir şifreli kapımız, bir de kilitli kapımız var. Bu babada da böyle olmuş, dedede de böyle olmuş, bizde de şu anda böyle. Bu sırrı da tabii ki sizinle paylaşmayacağım. Bu sırrın keyfini çıkarmak için buraya bekleyeceğim. Ben Rıdvançınar, 1989 yılında Sivas'ta dünyaya geldim. 3 nesildir devam eden bir müessesenin aile temsilcilerinden biri olmuş oldum. Bir erkek kardeşim, bir abim, 3 erkek kardeşiz ve hepimiz bu işle iştigaliz. Çocukluğumuz tabii ki eğitim hayatımız Sivas'ta, daha sonrasında lise hayatımız. Fakat okul hayatımızla beraber bu mesleğin içerisinde her zaman olduk. Babam bu işi ilk başlarda yapmamızı çok istemiyordu. Sebebi de şuydu, çok yorucu, emek yoğun bir iş olduğunu hep söylüyordu ama kendisi de çok seviyordu. Bizim bu işe nasıl heveslendik, nasıl yöneldik diye soracak olursak da şöyle. Müessesemize gelen misafirlerimiz işte şehir dışından olsun veya devlet memurları olsun, hakim olsun, savcı olsun, işte doktor olsun. Onlar geldiğinde babama karşı aşırı derecede bir sevgiyle, muhabbetle davranıyorlardı. Bu beni çok etkilemişti. Babam halbuki bize işte okuyun, hakim olun, savcı olun, doktor olun derken o doktorların, hakimlerin, savcıların babama karşı olan sevgileri, hürmetleri beni cezbetmişti açıkçası. İlk başta böyle bu mesleğe heveslendim.
Daha sonra neden bu sevginin kaynağı ne? Neden babama bu kadar hürmet ediyorlar? Neden sevgi duyuyorlar diye düşünürken bunun babamın sadece şahsıyla alakalı olmadığını, yaptığı işle de alakalı olduğunu, yani bizim şu anda severek yaptığımız, aşık olarak yaptığımız meslekle alakalı. 13'lü, 14'lü yaşlarda artık bu işin çıraklığını, işte soğan soymasıyla, biber takmasıyla, kömür taşımasıyla, yemek o zaman porselen tabaklarda götürülürdü. Daha sonrasında eskiden esnaflarda peşin para verme diye bir şey yoktu. Yemek gider, yemekler yenilir. Daha sonra akşam üzeri esnafın kapatmasına yakın gider, hesaplar toplanırdı. Bu gibi işlerle başlanmış oldu. Daha sonra babam hiçbir zaman patron olamayacağımızı bu müessesede önce işi temelden öğrenmemiz gerektiğini söyleyerek bize bulaşıkçılıktan, bulaşık yıkattırarak, daha sonra işte salata malzemelerini hazırlatarak, daha sonra ızgaracılığa, kalfalığa doğru yöneltmeye başladı. Biz 17 ile 18 yaşlarımıza geldiğimizde de bizim dedemizden gelen, yani babamın dedesinden gelen sır tarifle eti öğretmeye, işte bu köfte, bu etler nasıl oluyor diye bunları bize öğretmeye başladı. Şimdi bunların inceliği, kesim tekniği, her şeyi çok özel. Bıçak 8 defa bazı etlerde değişmesi gerekiyor. Yani su yolu dediğimiz etin o yumuşaklığını kaçırmayacak şekilde kesilip hazırlanması gerekiyor. Sene 2015 yılında İstanbul'da bu işi nasıl yapabiliriz diye düşünerek İstanbul'a geldim ve yaklaşık 8 ay araştırdım. Fizibilitesini çalıştım. Nerelerde yapabiliriz diye düşündüm ve son kararı ailemle telefonlaşıp evet, İstanbul bizim için uygun, lezzetlerimizin sevileceğini kesinlikle düşünüyorum deyip İstanbul'a gelme kararı aldık. İstanbul'un Tuzla ilçesine gelmiştik. Orada güzel bir mekan olarak bahçeli, güzel bir lokasyonda yerimizi hazırlamıştık. Fakat her gurbete gelenin başına gelen bir olay benim başıma biraz büyük çaplı geldi. Ve dost kazığı dediğimiz güzel bir ticari tecrübe edindik.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Karaköy'ün en iyi esnaflarından Rıdvan abi efendim. Hoş geldin abi. Eyvallah.
Daha sonrasında Karaköy bize nasip oldu ve Karaköy'de dünyaya bir kapı. Buraya bugün Türkiye'nin de her yerinden gelen insanlar var. Dünyanın da her yerinden gelen insanlar var.
Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik sağlık versin. Sağlığınıza duacıyız. Sizleri görüyoruz, daha iyi oluyoruz. İstanbul'a gelince her şey güllük gülistanlık olmuyor. Dünyanın en güzel ürününü de yapsanız bunu anlatmak, tanıtmak, insanlara tattırmak gerekiyor. Çünkü bilinen bir ürün değil, aile olarak yaptığınız ve memlekette yaptığınız bir ürünü dünyaya açılan bir yerde yapmaya başlıyorsunuz ama o kadar çok alternatif, o kadar çok mekan, o kadar çok turiste yönelik işler yapılıyor ki sen bunların içerisinden sıyrılman gerekiyor. Bu Tuzla'dayken de böyleydi. Bir de üzerine ticari sıkıntı yaşadığımız, yaşattıranlar sebebiyle İstanbul'dan gitmeyi düşündüm. Evet, bırakın İstanbul'dan gitmeyi, insanlara olan güvencimi, inancımı, her şeyimi kaybederek Sivas'a dahi değil, Sivas'ın bir köyüne gidip yerleşmek istedim. İnsanlardan uzaklaşmak istedim. Kimseye selam vermek, selam almak dahi istemez bir hale geliyorsun. O içindeki o Anadoluluk, o işte Sivaslılık seni bir şekilde oyunda tutuyor, hayatta tutuyor veya mücadelede tutuyor diyeyim. Dedim ki hayır, böyle olmayacak. Ben bir babadan, dededen, atadan gelen bir bayrağı taşıyorum. Ata binmek bir ayıp, inmek iki ayıp derler. Bu da gene bizim oraların güzel laflarındandır. Biz de bir ata bindik. O zaman bu atı en güzel haliyle, şekliyle kullanalım. Çünkü bizim elimizdeki ürün eğer bir atsa gerçekten çok kaliteli, çok uzun koşabilen, çok özel bir şey. Geldik, Karaköy'ü açtık. Karaköy'de de şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Bu ne? Şimdi bizim özelliğimiz ne? Yaptığımız ürünler ne diye baktığımızda biz bir kere hayvanımızı, ürünlerimizi, yaptığımız hayvanlarımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Bunları da yetiştiriyoruz derken tamamen doğal ortamlarda dağın otunu, gölün suyunu içip oranın o temiz havasını alan hayvanlardan elde ediyoruz. Bu çok büyük bir fark oluşturuyor. Hedefimiz şu: biz en iyi eti üreteceğiz öncelikle. Yani bir ürünü iyi yapabilmek için arkasındaki o kaliteli eti yetiştirebilmek çok önemli. Kendi yemimizi kendimiz tarlamızda ektiğimiz işte yonca, görünge, fiğ gibi kışlık yiyeceklerimizi oluştururuz. Daha sonrasında meralardan, çayırlardan kış için ot var, biçilir. Ot biçme mevsiminde. Onlar kurutulur ve kışlık olarak besleyeceğimiz yemleri oluşturur.
Biz yaprak köftemizi 400 kiloluk bir bu kaliteli oluşturduğumuz hayvanın 110 kilo kadarından yapabiliyoruz. Bunun sebebi şu, bu etin her mevsimde farklı farklı değişen orantılamasıyla yapılabiliyor. Yani bu da şu demek, ben bir reçete yazdım ve bu reçeteye sabit kalırsam hep aynı şeyi yaparım. Hayır, işte bu böyle bir iş değil. Her gün, her hayvanda, her karkasta, her mevsimde değişen bir orantılama gerektiriyor. Burada da sanat, zanaat, meslek devreye giriyor. Bunu da babamızdan, atamızdan öğrendiğimiz şekliyle yapmaya çalışıyoruz. Etin farklı bölgeleri dediğim gibi kullanılıyor. Biz burada sadece işte yaprak köfte yapmıyoruz. Bizim acılı olarak yaptığımız içerisinde baharat olarak sadece pul biber, maydanoz ve sarımsağın olduğu bir köftemiz de var. Bu yaprak köfteden farkı şöyle bahsedeyim. Yaprak köfte çok etsi, çok üst düzey bir köfte. İnsanların aklındaki o köfte algısını buraya gelip tattıklarında muhakkak değiştirecek bir ürün. Çünkü sadece bir et düşünün, iyi bir et ve sadece tuz düşünün, kaya tuzu. Kebap değil, bunlar köfte, şiş köfte. İnsanlar bazen karıştırıyor bunu, kebap mı diyor? Hayır, bu kebap değil, şiş köfte. Buraya geldiklerinde insanlar içerisinde katkı malzemesi olan, işte ekmek olan, soğan olan ürünler beklerken gerçekten eti gördüğünde işte o köfteye şunu diyorlar. Ya bizi niye köfte dedin? Bu köfte değil. Bu aslında et diyorlar. Evet, et kadar kaliteli, et kadar özel, lezzetli ama yediklerinde akıllarındaki köfte algısını değiştirecek bir ürün ortaya çıkmış oluyor. Oradan parça etleri de hazırla, parça etleri de atacağız. 3 adet yaprak köfte. Şimdi bizde sadece işte yaprak köfte ve acılı yaprak köfte değil, şite köftelerimiz var. Bir de parça etlerimiz var. Parça etlerimiz Türkiye'de son 20 yılda özellikle aşırı derecede popüler hale getirilen işte o steak, kuru dinlendirme veya yaş dinlendirme, dry age dedikleri şekilde yapılan etler değil. Bunlar belki köklerimizde eski usuller denilen taze taze, öyle bekletilmeden, işte et çürütülmeden, o besleyici değerleri öldürülmeden kesim tekniğiyle alakalı çok ince ve gene kömür ateşinde, meşe kömür ateşinde pişirilen çok farklı kuş kuyruğu, işte gün görmez, dana sırt gibi parça etlerimiz de var.
Selamun aleyküm, hayırlı işler, bereketli olsun. Doğan abi bugünkü satılacak etin rengine bak. Bunu oraya al. Sen şimdi yumağını al. Şimdi etimizin bu kadar güzel renkli oluşu aslında her şeyi anlatıyor. Bizim yaprak köftemizde ise bu daha da güzelleşiyor. Çünkü özel yetiştirilmiş hayvanlar sadece sırf bu köfte yapılmak için yetiştirilmiş, otlaklarda otlatılmış hayvanlardan yapılıyor. Ve ürünümüzü çok güzel bir şekilde hazırlıyoruz şu anda. En büyük özelliklerimizden biri meşe kömürü. O kanserojen dedikleri ateş direkt ete temas etmez. Döküm pik değildir ızgaramız. Saç ızgaradır. Üzerine atar ve pişiririz. Bu meslekte ürünlerin olduğu kadar kullanılan malzeme ve ekipmanların da özelliği çok. Bunlar dövme demir şişler. Demir kor haline getiriliyor. Sonra dövülerek bu hale. Bu ne işe yarıyor? Şimdi bunu çoğu ustalar fark etmiyor, bilmiyor ama bu etin hem dışı pişerken demirin sıcaklığıyla da o kömürün, közün sıcaklığını alıp içini de çok güzel bir şekilde pişirmiş oluyor. Kebap değil, bunlar köfte, şiş köfte. Bu hayvanın en narin yerlerinden gene seçilir. Ya kaburga, döş kısmı kesinlikle kullanılmaz. Bizde kaburga derler. Burada bazen döş diyebiliyorlar. Döşün farklı bölgeleri vardır. Mesela hırt yeri deriz biz. Tam göğüs, hayvanın göğüs kısmı kesinlikle oralar girmez. Perler, işte sinirler, bunlar muhakkak hassas şekilde ayıtlanır, temizlenir ve etin özü oluşur. Şimdi şu acılarımızı da yapalım. Bunlar da acılı şite köftemiz. Bunun rengi neden böyle? Bunun içerisinde pul biber, sarımsak ve maydanoz var. Bu bunun rengini böyle koyulaştırıyor. Pul biberin o reyhası geçiyor, sarımsağın reyhası geçiyor. Sarımsak zaten eti rengini karartır. Ama çok farklı bir reyha vermiş olur. Karışık ızgaramızda veya ayrı ayrı olarak sıcak sıcak servis ediliyor.
Kuş kuyruğumuzu çıkartalım. Şimdi bunların inceliği, kesim tekniği, her şeyi çok özel. Bıçak 8 defa bazı etlerde değişmesi gerekiyor. Yani su yolu dediğimiz etin o yumuşaklığını kaçırmayacak şekilde kesilip hazırlanması gerekiyor. Bu da gene bilgi, tecrübe ve sanat gerektiren bir iş. Şimdi meşe kömürümüz hazır. Izgaramızın altını da açtık. Bu arada bu ateşi uyutmadır. Üstünü külleyerek ateş uzun süre kalsın ki bir anda geçip gitmesin. Acılı yaprakları at. Oradan ekmek kesin çocuklar. Bir parça kuş kuyruğu ver. Bir parça gün görmez. Dana sırt istemedi. Tabaklarını hazırla bu arada Doğan abi. Biber, hemen üstüne biberini çek. Şişlerini çek. Ver üçünü. Bir tane domatessiz, bibersiz isteyen acılı yaprak köftemiz vardı. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyilik sağlık versin. Sağlığınıza duacıyız. Sizleri görüyoruz, daha iyi oluyoruz. Ne yaptırayım, ne arzu edersiniz? Yoksa her zamanki gibi? Her zamankinden. Tamam, ben onları hazırlayıp getiriyorum. Ben şöyle etimizin yanında olmazsa olmazımız bu soğanımız, yayık ayranımız, köz patlıcan salatamız, sofra salatamız, ev yapımı turşumuz ve torba yoğurdumuz. Etlerimiz geliyor. Her zamanki gibi önden yaprak köftelerimizi getirdik. Peşine kuş kuyruğu, gün görmez ve şite köftelerimiz gelecek. Afiyet olsun. İlave bir şeyler atalım mı yoksa kafi? Tamam. Afiyet olsun. Tamam. Yaprak köfte insanların aklındaki o köfte algısını buraya gelip tattıklarında muhakkak değiştirecek bir ürün. Çünkü sadece bir et düşünün, iyi bir et ve sadece tuz düşünün, kaya tuzu.